Herkese merhabalar. Cesur için küçük bir ara öğün yapıyorum şu anda. Bir farklılık olsun videoya da bugün bu odadan konuşayım. Bakın burada beşiğimiz var yatağımızın yanında. Dün alışveriş videosunun sonuna videolar çektik. Daha doğrusu Antalya'da aldıklarımızı annemle göstermiştik. Daha sonra da Kars'ta olan işte bu beşiktir, bebek arabasıdır, onları göstermek için Halil'le kısa bir video çektik. O videonun sonuna ekledik. O yüzden şu anda böyle üzeri falan açık. Normalde ben bunu örtmüştüm toz olmasın diye. Yine aynı şekilde toparlayacağım. Şu dönencelerini falan çıkaracağım. Çünkü aylar sonra kullanacak. Daha yatağından poşeti bile çıkmadı, çıkarmadık. Gelince artık sileriz, yıkarız her şeyi. Öylece yatar. Evet, bu hafta öğretmenler için okullar açıldı. Böyle bir vlogla tekrar geri dönüş yapayım dedim. 2 gündür okula gidiyoruz. Saat 1'e kadar oluyor. Seminer haftası olduğu için işte öğretmenler kurulu toplantısı vesaire vardı. Daha kısa sürüyor tabii bu hafta, öğrenciler de yok. O yüzden birazcık daha rahat haftaya öğrencilerimiz de gelecek. Benim için yoğun bir hafta olacak haftaya. Çünkü birçok şeyi aradan çıkarmaya çalışacağım ayrılmadan. Yapmak istediğim şeyler var ki dönünce sıkıntı olmasın, plan programdır, toplantı tutanağıdır vesaire. Telefon çalıyor. Evet, yine bir <laughs> kargo geldi. Hep videodayken kargo geliyor. Açalım bakalım. Bunun kimden geldiğini biliyorum. Bir mama önlüğü. Bu Oyi Oyi diye bir marka var. <laughs> Böyle söyleniyordur umarım. Bunu teyzem alıp göndermiş. Çok teşekkür ediyorum. Bana da atmıştı. Hani bunu beğendin mi, almak istiyorum diye. Bekliyordum dağıtımda diye mesaj gelmişti. Mama önlüğü alayım diyordum ben de ama hani acele etmiyordum zaten. 6. aydan sonra kullanacağı için teyzem ben almak istiyorum deyince bunu aldı. Bir de hatta şunu da almış. Bu da dün gelmişti. Şu şekilde bir neydi bunların adı? Meyve sebze alıştırıcı silikon. Püre haline getirince hani çocuk şuradaki deliklerden emerek yiyebiliyor, tüketebiliyormuş. Bir de içinden body gibi bir şey çıktı.
<laughs> 9-12 aylık bir body çıktı içinden. <laughs> Çok tatlı ya. 9-12 ay bile nasıl bu kadar küçük oluyor çok şaşırıyorum ben hala. Artık şu yeni doğan çorapları vardı minik minik, diyorlar ki doğduğu gün onlar bile büyük oluyor. İnanamıyorum nasıl olacak. Teyzeme de buradan çok teşekkür ediyorum. Bu hediyelerimizi gösterirken şunları da göstermek istedim. Bu hafta okul açıldığı için arkadaşlarımdan gelen hediyeler. Çok güzel şöyle bir alt üst takım var. Yine 9-12 ay şortlu takım. <laughs> Gerçekten çok tatlı. Bunu Safure diye arkadaşım almış okuldan. Çok teşekkür ediyorum. Bunları da Cansu diye bir arkadaşım aldı. Yine böyle hışırtılı bir kitap ve diş kaşıyıcı. Çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Herkesin düşünmesi yeter. Çok mutlu oldum ben de. Şimdi şu yatağı toplayacağım çünkü Halil dün gece burada uyudu. Çok hafif bir kırgınlığı vardı böyle ateş ve baş ağrısı şeklinde. Ben de korktum. Hatta Covid <laughs> diye bile korktum yani, bana geçecek diye de korktum. O yüzden o dedi ben başka bir yerde yatayım ama bugün kendini gayet iyi hissediyordu sabah kalktığında. Bayağı da bir sıcaktır, sıvıdır bir şeyler tüketti. Ve galeriye gitti kendini iyi hissettiği için. O yüzden burayı toparlayacağım şimdi. Neyse ki hasta olmadık.
Şarj edilmeye başlanıyor.
Şimdi evi toparladım, robotu çalıştırdım. Bir tane sade soda içiyorum o sırada. Birazcık dinleneceğim. Televizyonu tekrar salona getirdik bu arada. Çünkü <laughs> bir iki defa misafirimiz geldi ve burası çok boş kalıyordu. Ya geçen dönem o kadar çok Yemekteyiz izliyordum ki tam benim okuldan geldiğim saatlere denk geliyor. Böyle yemek hazırlarken içeride hep bu açık oluyordu. Bağımlısı olmuştum <laughs> resmen. Şimdi denk gelince yeniden başlamış sanırım yeni sezon. Şöyle dinlenirken biraz bakayım dedim. Birazcık dinleneceğim demiştim. <laughs> Uyumuşum.
Halil geldi o arada. Yemekteyiz'e biraz bakıyordum ya. Ben bunu gerçekten izlememeliyim bu programı hatırladım. İlk aylarımda da bakarken canım içli köfte falan çekmişti orada gördüğüm için. Bugün de böyle bir fırında sigara böreği gibi bir şey yaptılar. Normal maydanozlu peynirli sigara böreği yani. Onu gördüm, aşırı derecede <laughs> canım çekti. Kalktıktan sonra Halil'le alışverişe gittik, işte lor peyniri aldık, yufka aldık. Şimdi börek saracağım çünkü onu yemeden uyuyamam yani, aklıma düştü bir kere. Orada böyle ara sıcak tabağı gibi bir şey yaptılar börekle, yanında mezeler falan vardı. Benim de dolapta mor lahanam var. Ben de onu böyle yoğurtlayacağım küçük küçük kesip. Bir de iki tane but vardı parça. Onlardan tavuk çorbası yapacaktım bu akşam. Şimdi hemen hepsini yapmaya başlıyorum çünkü şimdiden çok acıktım. Migros'tan şunu aldım. Daha önce bir kere yemiştim. Aslında benim yiyebileceğim tek cips vari bir şey diyebilirim. Çünkü bu Züber markasının nohut cipsi, yani cips değil aslında, nohuttan yapılıyor. İçerisinde nohut unu var. %75'i nohut unuymuş. İşte kekik, domates, zeytin gibi baharatlar var. Tuz var, zeytinyağı var. Yani sağlıklı bir şey, katkısız, koruyucusuz. En azından nefsimi birazcık köreltmek için birazcık bundan yiyeceğim. Şurada lor peynirimiz var. Gideceğiz aslında 2 haftaya ama inşallah bitirebilirim. Belki poğaça falan da yaparım daha sonra. Maalesef taze yufka bulamadık. Sıcak olduğu için 10 gün sonra başlayacaklarmış. Bir tane yufkacım vardı, oraya sorduk. O yüzden marketten hazır yufka aldım. Yapacak bir şey yok. Bir de kuru yemişçiye uğradık. Bu İnönü Caddesi'nde Kars'ta Çıtır Kuru Yemiş diye bir yer var. O kadar güzel bir dükkan ki neler neler var anlatamam. Bir sürü taze kuru yemiş, lokumlar falan. Biz sadece işte böyle fındık fıstık falan aldık. Ben şimdi hemen bir şeyler yapmaya koyuluyorum. İstediğim şeyleri sonunda hazırladım ama böyle açlıktan mideme kramplar girdi. Hemen çorbalarımızı koyacağım. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Kendimi inanılmaz yorgun hissediyorum. Yemek yiyince de ağırlık çökecek. Şimdi videoya devam edemeyeceğimi biliyorum. O yüzden yarın görüşürüz diyeyim. Hoşçakalın. Bu kargo için çok heyecanlıyım.
Çok uzun süredir istediğim bir şey artık <laughs> benim oldu ve inanamıyorum. Kullanmak için aşırı derecede heyecanlıyım. Bu da Halil'in bana bir jesti oldu, doğum hediyesi. Çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi arkadaşlarımızla buluşmak için dışarı çıkacağız. Kargo da geç geldiği için böyle oturup bakamadık detaylı olarak. Zaten uzun bir süre şarj olması gerekiyor drone'un. Onu artık bir sonraki videoda ilk deneyişlerimizi paylaşmak istiyorum. Çok çok heyecanlıyım. İnşallah hava da müsait olursa güzel görüntüler alırız. Biz şimdi dışarı çıkıyoruz. Arkadaşlarımızla bir çay kahve içeceğiz. Oradan eve geleceğiz tekrar. Biraz önce de çok yakın arkadaşlarımızın bebekleri olacağı haberini aldık. Gerçekten çok mutluyuz onlar için. Onlarla da Antalya'ya gidince görüşeceğiz yakın zamanda. Artık böyle bebeklerimiz neredeyse yaşıt olacak ve beraber büyüyecek. Çok çok heyecanlandık biz de bu yüzden. Şöyle çizgili bir hamile elbisesi almıştık. Annem almıştı daha doğrusu bana. O kadar <laughs> karnımı ortaya çıkarıyor ki bu elbise, çok garip hissediyorum. Üzerinde şöyle bir hırka giyeceğim. Artık hızlı yürüyemiyorum ya. Giderek yavaşlıyorum. <laughs> Çünkü şuramda bir ağrı oluyor.
Sonra verdim şarkıya. Hangi şarkıyı söylersem onu veriyor benim sesime.
Her yerde hediye açıyorum ben bütün videolarda. <laughs> Kimsenin haberi yok.
Baby hediye.
Zaten biz
Yardımcı olayım mı?
Biraz aynen bakarken
Sen şimdi iki canlısın. Yorma kendini.
Niye bize?
Ben de
Teşekkür ederim.
Burayı devrediyorlar herhalde.
Aynen, bunlara daha sıra gelmemiş.
Daha bahçe açıyor.
Aynen. Kaç aylık kullanıyor acaba bunları?
Biraz büyüdükten sonra herhalde.
Evet, bunu anlamak için biraz vakit geçmesi lazım.
Kaç ortak?
Yok ya o.
Ay gülmekten öleceğim. Halil, Halil demiş adını Ali diye anlamışlar. Neden bu kadar güldüm bilmiyorum ama komik bence. Evet, dışarıda hiçbir şey içememe sorunsalı, o yüzden <laughs> limonun üzerine sade soda koydurdum. Yani Churchill bir nevi ama tuz yok.
Anladım.
Zaten bırakacaktı yani.
Hocam benim modamı ne zaman vereceksin? Öyle mi? Değil, sana çay ocağı veriyorum. Git hem çayını koy demle iç. Ben de orada
Benim 2 seneye yaklaştı kanka.
Nasıl hissediyorsun?
Biz eve geldik, yemeğimizi yedik. Halil bayağı bir <laughs> drone'un kutusunu kurcaladı. Şarj olması gerektiği için sabaha kadar şarj olacak şimdi, bir tanesini taktık. Bakalım yarın için çok heyecanlıyım. Yarın umarım güzel bir çekim yaparız. Sizlere artık bu videoda hoşça kal diyeyim demiştim. Böyle kısa dakikalı videolar atmaya çalışıyorum bir süre Kars'ta daha çok video atabilmek için.
Bu videonun başını da editlemiştim. Şimdi bu son çektiklerimizi de eklerim. Videom hazır olur. O zaman yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.